Doğanın hazineleri şimdi Palmolive Naturals'larda. İşte Karayipler'de saçların nemini koruyan kivi. Akdenizlilerin saçlarını besleyen badem özü. Eski Mısırlıların saçlarına dolgun görünüm sağlayan papatya. Yeni Palmolive Naturals. Saçınıza doğadan gelen sağlık ve ışıltı.
Calgon suyun kirecini yağmur suyu yumuşaklığında yapan bir maddedir. Kireçsiz olan bir suda daha güzel netice alırız. Bunun yanında da makinamızın kireçlenmeden uzun zaman kullanmasını temin etmiş oluyoruz. Calgon'u muhakkak kullanmamız lazım.
Marie Claire'de bu ay. Hollanda'nın eskisi ve yenisi. Birbirinden farklı iki yaşam tarzıyla Amsterdam ve Rotterdam. Kısa bir süre için İstanbul'a gelen Semiramis Pekkan Lalvani ile özel yaşamı hakkında konuştuk. Artık çocuk sahibi olmanın bir yolu da evlat edinmek. Örnekler ve evlat edinmenin yöntemleri. Gürcan Tanrıverdi anlatıyor. Evliliğin yaşadığı baskılar ve acıları. Kadın ve erkek için bulunmaz bir rehber. Marie Claire'den okşama sanatı özel eki. Sonbahar renklerine ilk selam. 97 dışında vitrinlerde neler göreceksiniz? Elite Model Look yarışmasında keşfedilen geleceğin top modelleri Marie Claire'de. Marie Claire, moda ve genç kadın.
Sadece diş fırçalamakla plak tabakasından kurtulamazsınız. Her fırçalama öncesi ağzınızı mutlaka Colgate Plax ile çalkalayın. Colgate Plax, bakteri plağına karşı daha etkilisi yok.
Sapanca Meyve. Bu evler için başka söze gerek var mı? Gelin siz de Şolpa ailesine katılın. Hemen arayın 275 55 55. Şolpa.
Sorun yatak odanızdaysa çözüm İstikbal'de. Şimdi İstikbal yaylı yatakları, rengarenk ev tekstil ürünleri uygun fiyat ve ödeme koşullarıyla. Suriye bornozlar, havlular da İstikbal'den hediye. Bu harika kampanya İstikbal'de.
Bu harika kampanya İstikbal'de.
Dardanel ton, balığın en iyisi. Bellini, Dardanel tonun sevgilisi. Makarnada yeni mükemmel İtalyan lezzeti. Dardanel tonlu Bellini makarna. Nefis. Bellini makarna şimdi özel Dardanel ton paketlerinde bedava, bedava, bedava.
Anne, neden hep biz Calgonit kullanıyoruz?
Hayatım, eskiden bulaşık makinemiz yoktu. Tabii Calgonitimizdi. Yemek biter, siz televizyon seyrederken ben bulaşık yıkardım. Bulaşık makinesindeki kadar da temiz olmazdı. Artık makinemiz var ve Calgonit kullanıyoruz. Her şeyi denedim. Hiçbiri Calgonit kadar temiz yıkamıyor.
Zaten makinemizi yapanlar da Calgonit kullanmamızı öneriyor. Güzel soru. Ne makinemden ne de Calgonit'ten asla vazgeçmem.
Türkiye Calgonit'i dünyanın bir numarasını kullanıyor.
Top Pop bu hafta hiçbir yerde bulamayacağınız bir hediye veriyor. Kenan Doğulu'nun yeni güneş kolyesi Top Pop alan herkese bedava. Hediyeler bitmedi. Burak Kut'un 19 Eylül'deki stadyum konserine 50 davetiye ve ödüllü bulmacadan Yıldız Tilbe'nin Aşkperest adlı albümü. Serdar Ortaç, Ümit Sayın, Süzmen ve Gülşen'in poster ve röportajları. Mustafa Sandal ve Tuğçe San'ın Süper'de posterleri bu hafta sadece Top Pop'ta. Her çarşamba Top Pop günüdür.
Dünya lideri Colgate'ten en gelişmiş diş macunu Colgate Total. Colgate Total, dişinizi çürüye, tartara, plak tabakasına, diş eti hastalıklarına ve ağız kokusuna karşı tam korur. Hatta fırçalama sonrası bile dişinizi gün boyu fırçalar. Dişinizi gün boyu fırçalayan tek diş macunu Colgate Total.
Paranız doğru kurbanda mı? Size kısa vadede çok kazandırabilecek mi? Gelin İktisat'a Repo'ya. Paranızın para kazanmasına hız katın. İktisat'ın reposuyla kısa sürede yüksek verim elde edin. Reponun uzmanı İktisat'tır. Unutmayın.
Bazı tutkularımdan hayatta vazgeçemem. Nemlendirici Palmolive Yeşil'in cildime verdiği harika yumuşaklık gibi.
Şimdi Palmolive daha fazla lanolin içeriyor. Lanolin cildinizi nemlendirir, pürüzsüz ve yumuşacık yapar. Ekstra lanolinli Palmolive'le temizliğin ötesinde ekstra bakım.
Cildim şimdi her zamankinden daha pürüzsüz ve yumuşak.
Palmolive yeşil, ekstra nemlendirici.
Siz de hissedin.
Üstün Alman temizlik teknolojisinden bir yenilik daha. Kosla sıvı. Her cins çamaşırda, beyazda, renkli de. Deterjana ekleyin, kiri lekeyi yıpranmayı unutun.
Bu kumaşa mı?
Dökün lekenin üstüne.
Yapma!
İşte fark burada. Kosla sıvıda çamaşır suyu yok. Kosla sıvı çamaşır suyundan çok öte.
Ya ev temizliği?
Her yerde. Kokusuz hijyen sağlar. Kosla sıvı.
Gerçekten çamaşır suyundan çok çok öte.
Üniversite adayları, spordan herkese 1997 ÖSS ÖYS Kılavuz kitabı. Üniversite 1. ve 2. basamak sınavları hakkında bilmeniz gereken tüm bilgiler ve üniversitelerin son 3 yıldaki taban puanları bu kitapta. Kılavuz kitabınız Mahmut Tezcan yönetimindeki Aşama Dershanesi'nin uzman kadrosu tarafından hazırlandı. 97 ÖSS ÖYS Kılavuz kitabı yarın sporla tüm okurlarına bedava.
Goodyear 10 yıldır Formula 1 pistlerinde kanıtladığı üstün teknolojisini yollara taşıyor. Aracınızı tam gerektiği anda kontrol edebilmeniz için. Güvenle. Goodyear, pistte ve yolda lastik teknolojisinde dünya lideri.